Değerli arkadaşlarım, bugün sizlere zeytin nasıl imal edilip de yağ çıkar onu göstereceğim. Şimdi burada zeytin çuvallarını görüyorsunuz. Zeytin çuvalları gelince burada elezyona dökülüyor. Buradan dökülen zeytinler elezyon yardımıyla fabrikanın içerisine giriyor. Görüyorsunuz. Zeytinler koyun kuzu gibi gidiyorlar. Ve buradan içeri yıkanma bölümündeki makineye giriyorlar. Evet, buradan deminki gelen zeytinler yıkanma bölümüne girdi. Burada yıkandıktan sonra çerçöpü burada ayrı bir vagona romorka atıldıktan sonra yıkanan zeytinler bu sefer sıkılmak üzere, hamur yapılmak üzere ilerliyor. Yıkandığını görüyoruz. Simsiyah su ve altına çerçöpü de düşüyor. İyice yıkandıktan sonra, kiri pisliği gittikten sonra yine merdaneler yardımıyla bu sefer sıkılmak üzere, boca yapılmak üzere, hamur yapılmak üzere ilerliyor. Ve buradan sonra da hamur yapılıp da yağının iyice ayrılacağı makineye devrolunuyor. Evet, yine burada merdaneler yardımıyla, elezyon yardımıyla makinenin, hamur olan makinenin içerisine giriyor. Burada sıkılıyor, eziliyor. Yani pestili çıkıyor. Tabir caizse. Ve buradan gördüğünüz makinenin içerisindeki hamur bölümüne giriyor. Burada zeytin hamur oluyor. İyice merdaneler ile eziliyor. Gördüğünüz gibi bir hamur haline gelmiş, boca haline gelmiş. Ve bundan sonra da hamur olup burada iyice kıvamına geldikten sonra, yağın çıkma seviyesine geldikten sonra yine merdaneler ve elezyon yardımıyla borularla bir sonraki aşamaya geçiyor.
İşte gördüğünüz şu borudan deminki sıkılan hamur, zeytin hamuru bu boruyla gelerek burada da şeffaf geçiş yolunu görüyorsunuz. Daha sonra o hamur haline gelen zeytin bu makineye girerek, evet, burada zeytinin suyu akıyor. Acı suyu aşağıya akıyor. Yine bocası, pisliği gördüğünüz gibi koya dökülüyor. Fabrikanın sahibi Ali Bey bu makinenin ismini Kurtdereli koymuş. Ve buradan zeytin o hamuru iyice sıkılıp suyu aşağıya aktıktan sonra bocası da buradan bu elezyon yardımıyla dışarıya atıldıktan sonra bu makineden artık yağ çıkıyor. Çıkan yağ yine hortumlar sayesinde bu makineye giriyor. Burada da iyice ince elekten geçtikten sonra hazır olun. İşte yağ. Böyle yağ gelip buradan bu kovaya doluyor ve son aşaması artık yemeğe hazır. Ve müşterinin malı ne kadarsa bu kovaya dolduktan sonra yine bu kovadan makine yardımıyla, yani pompa yardımıyla bidonlara doluyor. Kaç kiloysa müşterinin malı o kadar kilosu burada tartılıp daha sonra da teslim ediliyor. Hayber Zeytinyağı Fabrikası'ndan herkese selamlar.